Nisan ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde 256 ile havuçta görüldü. Havuçtaki fiyat farkını yüzde 230 ile marul, yüzde 222 ile kuru soğan, yüzde 219 ile kuru fasulye ve yüzde 216 ile nohut takip etti. Havuç 3.6 kat, marul 3.3 kat, kuru soğan, kuru fasulye ve nohut 3.2 kat fazlaya satıldı. Üreticide 14 lira olan havuç 50 liraya, 12 lira olan marul 41 liraya, 33 lira olan kuru fasulye 106 liraya, 32 lira olan nohut 100 liraya markette satıldı. Nisan ayında fiyatı en fazla artan ürün markette havuç, üreticide kuru kayısı olurken fiyatı en fazla düşen ürün hem markette hem üreticide salatalık oldu.